Merhabalar. Bugün siparişlerim geldi. Ben de bahçede karşılamışken bahçede açmak istedim. Şöyle göstereyim. İlk önce faturamız tabii ki. Yine çok sevilen parfümlerimizden bir kampanyası vardı. 1 ile 14 Şubat arası 140 TL siparişe 40 TL'ye aldığım 1 ile 14 Şubat arası 140 TL sipariş girip hak etti. Ayın 20'sinde yine 140 TL sipariş girip değeri, katalog değeri 140 TL olan, yine 140 TL olan parfüm setimizi sadece 40 TL'ye alma hakkı kazandım. Biraz karışık oldu galiba.
Ama anne.
<laughs> Evet anne. Yine bu ay çok rağbet gören, gerçekten sevilen serimizden aydınlatıcı serimiz. Yağlı ve kuru ciltler için olanını aldım. Bu ay gerçekten indirimdeydi ve rağbet gördü. Ve gerçekten çok güzel bir serimiz. Poşetimiz. Ojelerimiz bu ay yine kampanyadaydı. Kalem eyeliner'ım ve kargo sıfırlama ürünü olan rujumuz. Kargo parasında boşa gitmemiş oluyor.
Oca.
Yine dudak balmımız. Sizler de bu ürünleri %40 indirimli almak isterseniz benimle iletişime geçin. Görüşmek üzere.